Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nazar boncuğu lif takımımı tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Beşli lif takım arkadaşlar. Çeyizlere çok yakışıyor. Kese lifi, kare lif, yuvarlak lif ve eldiven lifi. Tabii ki de olmazsa olmaz uzun lifim. Arkadaşlar bu takımı ben tasarladım. Tabii nazar boncuğu desenini internette görmüştüm. Takım olarak benim müşterilerim beşli takım istiyorlar. O yüzden takım olarak ben tasarlamıştım. Takımı ayarlamıştım. Böyle küçük ayrıntılar da ekledim. Hoş olsun diye. Gerçekten de çok yakıştı. Çok güzel oldu. Bu takıma çok sipariş aldım. Özellikle de yurt dışına çok sipariş aldım. Hep yapıp gönderdim. Ben çok memnun kaldım. Çeyizleri de o kadar çok yakışıyor ki eminim siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden kolaylıklar diliyorum yapmak isteyenlere. Eminim pişman olmayacaksınız. Şöyle göstereyim. Üçlü yapabilirsiniz, dörtlü yapabilirsiniz. İsterseniz şu ikisini eklemeyip sarılar aynı olsun diye üçlü takım da yapabilirsiniz. Çok güzel bir takım. Hala da sipariş alıyorum. Hepinize tavsiye ederim. Umarım takımı beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Beni izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.